Starbucks. Evet. Çocuklar merhaba. Evet. Çocuklar merhaba. Nasılsınız? Merhaba çocuklar. Merak etmeyin, ben kahveleri dökmeye gelmedim çocuklar. Afiyet olsun. Tamam. Afiyet olsun. Afiyet olsun çocuklar. Evet. Gelin bakalım fotoğraf çektiler. Atakum'da Starbucks'tayız. Şöyle görün, bakın herkes burada, gençler. Evet. Ve
Devam abi kervana.
Evet.
Başkanım, başkanım, başkanım. Başkanım. Belki maddi değeri yok ama manevi değeri benim için çok yüksek olan tespih size hediye etmek
Çok teşekkür ediyorum.
Tespihini sattı bu adam partisi için, ülkesi için.